Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. Ben Fethi Sercan Erdoğan. YouTube kanalım Food Service Expert'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için birbirinden lezzetli, birbirinden değişik tarifler hazırlayacağız. Tabii ki bu tariflerimizi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bugün sizler için kırmızı şarap ile lezzetlendirilmiş sübye kalamar ızgarası hazırlayacağız. Izgara sübye kalamarımız için gerekli olan malzemeler dört adet baby sübye kalamar, defne yaprağı, yumuşak olması için karbonat, lezzetli olması için limon, sarımsak ve yıldız anason. En sonunda kırmızı şarap ile lezzetlendirip ızgaraya atacağız. Baby sübye kalamarlarımızı haşlamadan önce bir temizlik aşamamız var. İnce detaylarını ince ayrıntılarıyla göstererekten anlatacağım ki evde aynı uygulamayı yapmanız halinde karşınıza ne tür sorunlar çıkacak bunu göreceğiz. Baby sübyelerimizi temizlemeden önce eğer lavabo başında yapmaya gayret gösterirseniz bol su ile, çünkü bunun içerisinden siyah mürekkep çıkacaktır. Bu mürekkeple de ortalığı batırabilirsiniz. O yüzden bol suyla yıkarsanız ve bol suyun altında temizlik işlemini uygularsanız sizin için daha uygun olacaktır. Çok kolay ve çok basit. Bu şekilde tekrardan ters çeviriyoruz. Artı bunun bir de şu orta kısmında her hayvanda olduğu gibi bunun da bir dişi var. Bu dişini de çıkarttığınız takdirde temizlik işlemi bitmiş olacak. Sübyelerimizin kafa kısmını ters çeviriyoruz ve ters çevirdikten sonra şu kısımda beyin var. Mürekkebin olduğu kısım. Burayı çok dikkatli almanız gerekiyor ki aksi takdirde patladığı zaman her tarafı batırabilecek kadar mürekkebe sahip. Burayı bir bıçak yardımıyla kestim ve kafa kısmını eski haline getirdim. Son olarak her hayvanda olduğu gibi bunun da bir diş kısmı vardır şurada. Bunu ister, ister sıkıp patlatabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. İsterseniz bir bıçak yardımıyla bu şekilde Dişini aldıktan sonra bol su ile yıkamanız yeterli olacaktır. Sübyelerimizi bol su ile yıkayıp içerisindeki mürekkebin akmasını bitirdikten sonra gönül rahatlığıyla pişirebilirsiniz. Sübye, kalamar ve ahtapot aynı familyadan olduğu için pişirme işlemleri ve yumuşatma işlemleri aşağı yukarı hepsinde aynı. Bizler haşlama aşamasında lezzetlendirmek için defne yaprağı, limon ve sarımsak ile yetmiş beş dakika pişirdikten sonra kırmızı şarap ile lezzetlendirip en son çöp şişlere takıp ızgarada pişireceğiz. Kaynamış suyun içerisine sübye kalamarlarımızı atıyoruz. Lezzetlendirmek için defne yaprağı, olmazsa olmazımız sarımsak, bir yarım limon yeterli gelecektir. Bir miktar tane karabiber. Kapağımızı kapatıyoruz ve yetmiş beş dakika pişiriyoruz. Yumuşak olması için bir miktar karbonat ve lezzetli olması için kırmızı şarap. yetmiş beş dakika pişirmeye bıraktığımız sübye kalamarlarımız için çıktıktan sonra güzel bir marinasyon hazırlayacağız. Tabii ki bu marinasyon için bize iki adet finike portakalı, bol sulu ve kızılcık marmelatı, lezzetlendirmek için zeytinyağı. Bunu hazırladıktan sonra ızgaraya, ızgarada pişerken her ana yemekte olduğu gibi bunun da bir yardımcı garnitürü olması gerekiyor. Biz de bunun için size fıstıklı ve bol parmesanlı İtalya'nın en güzel lezzetlerinden olan risottoyu takdim edeceğiz. İki porsiyonluk bir yemek için yaklaşık üç kaşık kızılcık marmelatı, sıkılmış portakal suyunu hafif hafif yedire yedire yaparsanız daha kıvamlı ve daha özleşmiş bir sos elde edebilirsiniz. Bunu dilerseniz kaynatarak da yapabilirsiniz. Fakat biz bir ızgara işlemimiz daha olduğu için marinasyonu da kullanacağımız için kaynatmadan bu işlemi gerçekleştireceğiz.
Yaklaşık iki çorba kaşığı da zeytinyağı koyduğumuz zaman bizim için süper ekşimtırak bir sos ortaya çıkacaktır. Her ürünün olduğu gibi risottonun da iki aşamalı bir ön hazırlığı vardır. Birinci aşaması risotto pirincini soğan, sarımsak ve fesleğenle kavurup çok az bir şey su verdikten sonra soğumaya alıyoruz. Yani tam pişirmiyoruz pirinçlerimizi. İkinci aşama deniz mahsullerinden veya sizin damak zevkinize uygun olan tavuktan olabilir, sebzeden olabilir veya etten olabilir. Bir fondu hazırlıyoruz. Daha sonra pişirmeye geçiyoruz. Hazırladığımız deniz mahsulleri fondüsünden üç kepçe bir süzgeç yardımıyla ayrı bir kasarol tavaya koyuyoruz. üç yemek kaşığı risotto pirinci ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Pişen sübyelerimizi bir tabağa çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi lokum gibi gözüküyor. Çok değişik bir lezzet, değişik bir hayvan. Boşuna dememişler denizden babam çıksa yerim diye. Bu da tam onu nitelendiriyor, onu andırıyor. Mutlaka tadılması, denenmesi gereken bir lezzet. Fondüsünü koyduğumuz risottomuz gördüğünüz gibi ne kadar su koyarsak koyalım çekiyor. Bizim için şu anda bu hazır. Bunu sadece lezzetlendireceğiz. Parmesan peyniri risottonun olmazsa olmazlarından ve tabii ki fesleğen. Bu aşamada peyniri koyduktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. En son kavurduğumuz Antep fıstıklarını da içerisine ilave edip beklemeye alıyoruz. Pişirdiğimiz ve hafif soğuttuğumuz sübyelerimizi hazırladığımız sosun içerisinde marinasyonlayıp daha sonra şişlere takacağız. Bu marinasyonun içerisinde bir gün daha bekletebilirsiniz isterseniz ama hiç gerek yok çünkü bir ön pişirme yaptığımız için kalamarlarımız, sübye kalamarlarımız lokum gibi oldu zaten.
Gördüğünüz gibi şişlerimize taktık. E şimdi ızgaramıza atacağız. Izgaramıza bir miktar zeytinyağı ki sübye kalamarlarımız direkt ısıyla temas edip marinasyonu yanmasın diye. iki buçuk üç dakika ızgarada pişirip risotto ile sunacağız. Kalamarlarımız lokum gibi olduğu için sübye kalamarlarımız ızgarada kalıyor resmen. Şarabın ayrı bir kokusu geliyor. Sarımsağın ayrı bir kokusu geliyor. Yaptığımız sosun ayrı bir kokusu ve lezzeti geliyor. Bol fıstıklı risottomuzu bir format yardımıyla tabağımıza basıyoruz. Çöp şişleri sübye kalamarlarımız dağılmadan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem bir lezzet, muhteşem bir görüntü. Üzerine de bir miktar kızılcık sosundan ilave edip misafirlerimizin damağına, midesine hitap eden lezzetli bir sübye kalamar oldu. Hepinize afiyet olsun.